Tüp bebek tedavisinde başarısızlık nedenleri nelerdir? Elbette en önemli faktör kadın yaşıdır. Biliyoruz ki yirmili yaşlarda en yüksek başarı şansını elde edebilirken anne adayının yaşı otuz sekiz, özellikle kırkı geçtikten sonra belirgin olarak gebelik şansı düşmeye başlamaktadır. İlaveten bizim transfer ettiğimiz embriyonun günü, sayısı ve kalitesi başarı şansını direkt etkiler. beşinci altıncı gün blastokist aşamasına ulaşmış iyi kaliteli embriyo transferiyle maksimum gebelik şansı elde edilebilirken eğer embriyo kalitesi daha düşükse ya da üçüncü gün klivaj evresinde embriyo transferi yapıyorsak gebelik şansı bir miktar daha az olabilir. İlaveten anne adayında rahimle ilgili bir sıkıntı var ise, rahim iç boşluğunda yerleşmiş miyom ya da rahim iç boşluğuna baskı yapan miyom var ise veya içi sıvı dolu tüp hidrosalpenks söz konusu ise bu durumda da gebe kalma şansı bir miktar olumsuz etkilenebilir. Anne adayı yoğun sigara içiyorsa, normal kilo aralığının üstünde kilo fazlalığı varsa elbette yine başarı şansı olumsuz etkilenecektir. Ve son faktör elbette bizim tarafımız. Tüp bebeği yapan hekimin tecrübesi ne kadar fazla ise bu alanda geçirdiği süre, bu alana konsantre, bu alana spesifik çalışıp çalışmaması ve elbette tüp bebek merkezinin laboratuvar koşulları ile kullanılan malzeme kalitesi de tüp bebek tedavi şansını direkt etkileyecektir.